Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kanalımın ilk uzun videosunu çekeceğiz. Video şöyle arkadaşlar, şu gördüğünüz topla sırayla atışlar yapacağız. Top hangi iki futbolcunun arasında durursa o iki futbolcudan birini seçeceğiz. Böylelikle kadro kuracağız ve en sonunda kimin kadrosu daha iyi bakacağız. Şimdi ilk atış Barış'tan. At Barış. Attı. Hangi futbolcular?
E, hmm, Nune,
Nunez'le Thuram. Matheus Nunes, Thuram hangisi?
hmm, e, Trump.
Thuram.
Bunu alayım. Çünkü bitti.
Hı? Hayır hayır ko. Bir daha buraya gelirse ondan alacağız. Arkadaşlar kamera biraz kamera biraz bulanık, o yüzden silmeye götürüyorum. Yolundan belki. Arkadaşlar sildim, şimdi devam edeceğiz videoya. Şimdi devam edeceğiz videoya. Hani aldın mı Barış?
Hı.
Al şimdi. Al. Çek. Arkadaşlar şimdi ben atacağım. Sen Thuram'ı mı aldın?
Bu ne? Kapkaranlık.
Hı?
Kapkaranlık gözüküyor.
Nasıl? Abi kalk biraz eş.
Oraya gitti.
Kalk kalk. Oturmuş kalk ha. Beni takip et. Ben nereye gitti, top nereye onu takip et. Biraz içeride durmadı ama.
Sürekli Busquets.
Tabii ki de Busquets abi. Tabii ki de Busquets. Şimdi sıra sende, at hadi. Evet, şimdi atacak kardeşim. Biraz hızlı attı.
E, David Raya, Platini.
Platini hangisi? Biri kaleci, biri efsane. Şöyle gösterelim Platini. Burada da Raya.
E, bu.
Platini. Bence kaleci var mı?
Kaleci David Raya.
Raya var, Uğurcan var, Mert var. Kaleci varmış ya. De Gea var. Bir tane daha Raya var. Bayağı kaleci var arkadaşlar. Kaleci almak normal. Hadi. Aha, Uğurcan mı Fofana mı? Tabii ki de Uğurcan Çakır. Kaleci çok var ama. Hatta ben değiştireceğim yani. Ben Uğurcan Uğurcan boşver. Geç şimdi. Atış yap. Bak top üstte, en üstte. Karanlık oldu. Hadi. Şimdi atacak kardeşim.
Oo. Raya mı? Raya Raya. Al Raya'yı. Raya al. Arkadaşlar iki tur üst üste aynı yere attı. Al. Korun içeri gelmişti. Ama Raya verip gönlü alsın dedik ya. Küçük ya. Küçük ya.
Yasin.
Atıyorum. Yakına atan mı? Yok, yakında iyi yokmuş. Dedim yine yakına attım. Al Olmo Fred. Olmo. Fenerlilerden özür dilerim de. Fred çöp ya. İşte çöp de. Ama son dönemlerde hiç ilk on bir, ilk on bir görmedik. Zaten sezon bitti. Daha nereye yenesine var.
Bak bunlar benim.
Tamam hadi at at. Çok konuşma. Şöyle. Nereye attın?
Tete, Benzema, Benzema.
Benzema mı?
He? Tamam.
Arkadaşlar annem çağırdı. Kardeşim getirene kadar ben de şöyle atış yapacağım. Bakalım kim geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim görmeden atacağım. Barış ben atıyorum.
He?
Sen git, ben atıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi atışımı yaptım. Maradona Snyder. Diego Armando Maradona arkadaşlar. Maradona'ya durdurdum. Şimdi o gelince atmış gibi yapacağım, Maradona diyeceğim. Ve beleşten bir Diego Armando Maradona'mız olacak. Çok iyi, çok iyi bak. Hocam. Evet geliyor. Barış. Ne zaman gelecek ya? Abi ben Maradona'mı çektim. Hatta arkadaşlar buradan böyle istedim. Hollanda'da alayım. Yani gitmeyecektin kral. Sana çekeriz böyle. Pusu. Hernandez de gelsin. Ver hepsini ver. Başka başka başka. Neyse bunlar da kalsın, gönlü olsun da Diaz abi. Adam çok iyi defans. Bunu da alırım ben. Nerede ya bu? Barış. Arkadaşlar biz ona kazık attık. O bize kazık attı. Gelmiyor. Gelmezse videoyu bitireceğim. Yani kötü oldu video. Ama bu kadar oldu yani. Ne yapalım? Gelmedi ki şerefsiz ya. Sattı abi. Ne güzel gelseydi biraz pusu yapmıştık. Neyse umudumuzu kesmeyelim. Arkadaşlar bu arada altı yedi aydır video atmıyorum. Çünkü kanal büyümüyordu. Bay bay arkadaşlar.